Ha, tamam oğlum, tamam. Tamam, tamam. Pastayı da yiyeceğiz, tamam mı? Ama seni merak ettik be oğlum. Sabah sabah çektin gittin, bizi kandırdın. Ya, yakıştı mı sana? Sen bizi böyle kandırır mıydın oğlum? Hadi, hadi. Hadi tamam gel. Gel sen gel, tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Hadi oğlum, hadi. Hadi. Ay. Gördün mü bak kızım abini. Hı? Sabah sabah bizi kandırdı. Çekmiş gitmiş koşa koşa o kadının evine. Ya bu kadın, bu büyücü kadın bizim oğlana yani yalan söylemeyi bile öğretti. Yani ben sabır diyorum, sabır diyorum. Yani ben artık kızmayacağım diyorum. Yine kızıyorum. Yine kızıyorum üstelik ben kendim üzülüyorum. Kızım bir bak bakayım sen bana.
Ha baba.
Neyin var senin ya? Dünden beri ha? Fevzi'ye mi sıkıldın yine?
Yok baba yok, ne Fevzi'si yok.
Gel bakayım gel. Gel otur şöyle. Hazır kimse yokken konuşalım. Anlat bakayım bana ne oldu kızım? İşe falan mı bozuldun sen? Ne var bunda be kızım, ne yapalım? Ya sen tatlı canını üzme ya. İş bu. Vallahi bir iş gider, bir iş gelir. Yeni bir kapı bulursun be kızım. Hem ben...
Baba.
Ha, yok, yok. İş falan değil bu, değil mi? Sen... Ya kızım, hadi beni korkutma yahu. De anlat şunu.
Baba. Ben o iblisi gördüm. Meleği gördüm ben baba.
Yok artık. Sen yangından sonra kocayı da gömdükten sonra iyice tırlattın yani Sitare. Bana bak, artık acıdan mı, travmadan mı bilmiyorum ama senin hastalığının tedavisi ben değilim. Benimle uğraşarak atlatamazsın bu hastalığı, tamam mı? Bak, muhtemelen o gerizekalı beni gördü, birine benzetti. Sen de hemen hop diye atladın bu meseleye. Gerçekten delirmişsin. Ver şu kredi kartımı da ben gideyim artık.
Yani kapının kenarından gördüğün Kadir'in zihinsel engelli olduğunu nasıl da şıp diye anladın Melekçim?
Müjgan, meleği kullanmıyorum.
Ne kadardır kullanmıyorsun? Onları terk ettiğinden beri mi?
Şu kartımı verir misin artık?
İşe yarıyor mu bu kart ya? Ha? Bence pek yaramıyor. Sabah bir iki kişiyle seni kaynattım da.
Bayağı enteresan bir tablo çıktı ortaya. Gırtlağına kadar borca batmışsın. Güzellik salonundan kuaföre. Borç takmadığın kimse kalmamış. Hatta siteye bile aidat borcum varmış. <laughs>
Sen aidat borcuma kadar beni mi araştırdın? Hem de o gerizekalı Kadir için öyle mi?
İsteyince ne kadar hızlı kavruyorsun Melekçim. Bence sen gel otur buraya. Bana şu Kadir'le hikayenizi anlatmaya başla. Tabii eğer sana yardım etmemi istiyorsan.
İlacını vereyim mi sana?
Ya. Yok istemez kızım. Ah. Bu derdin ilacı yok ki. Anlat şunu bakayım, anlat.
Baba ama bak böyle yapma. Ağzımı açtığıma pişman etme benim.
Aşağı önce Kadir, şimdi sen. Yahu bu kadın ne diye dolaşıyor bizim etrafımızda?
Niye dolansın baba kadın etrafımızda? Kadın bizim yüzümüze bakmadı. Neden dolansın etrafımızda? O beni görmedi zaten. Ya Allah'ın işi işte. Uğursuzla karşılaşacağımız tuttu. Tuttum ben kendimi.
Ha?
Ya o görmesin diye bir fare gibi saklandım. Zaten en çok da o ağrıma gitti.
Ama bırak Allah aşkına. Bırak. Saklanacaksın tabii. O kara çalının çamuruna bulaşmamak için sakınacaksın kendini.
Ama Allah biliyor ya. Böyle bir göz göze gelseydik, bir yüz yüze baksaydık. Bir Allah'ın kulu alamazdı o edepsiz elimden. Alamazdı. Kadir'im ya, safım benim. Masumum, çocuk yüreklim benim. Adam küsmeyi bilmiyor baba, nasıl kin tutsun?
Nereden bilecek?
Ama ben onun tutamadığı kini de tutuyorum baba. Ben bir gününü unutmadım o vicdansızın yaptığını. Bir gününü. Bir gününü olsun unutmadım.
Tamam. Ben sana bir şeyler anlatacağım. Ama bir şeyi çok merak ediyorum Sitare. Ya sen ve Kadir. Ya Allah aşkına nasıl olabilir? Yani siz aynı sokakta yan yana yürüseniz sen Kadir'e dönüp bakmazsın bile. Şimdi aynı evde oturup çay kahve içiyorsunuz öyle mi?
Sen de bu kadar aşağıladığın adamdan çocuk yaptın yani. Bak, bende düğün fotoğrafınız bile var. Gerçi eski görümcen kelleni uçurmuş ama. Bak, bak.
Çek şunu gözümün önünden Allah aşkına.
Şimdi sen bana sorduğun soruya cevap ver bakalım. Sen ve Kadir. Nasıl oldu da sen bu adamla evlenip çocuk yaptın?
Bana tecavüz etti.
Ne?
Ben biliyordum baba, biliyordum. Benim rahmetli anam bile bunların iftirasına katlanamadı da o illete yakalandı.
Kızım, kızım sus artık, sus. Sus gözünü seveyim, sus artık.
Ya sus artık, sus. Susacağım zaten, susacağım. O iftiraya bile susa susa yerimizden yurdumuzdan olduk biz. Sus. Zaten ne konuşacağım bu saatten sonra baba ya? Ne konuşacağım ben bu saatten? Ama Allah biliyor benim şuradaki isyanımı. Melek de melek dedi, melek de melek dedi senin o saf oğlun ya. O iftiralara bile bana mısın demedi ya. Bak kaç sene oldu baba. Zeynep 20 yaşını bitiriyor. O iblisin yaptıklarına bir tane kötü söz söylemedi. Ben nasıl isyan etmeyeyim ya? Nasıl? Nasıl isyan etmeyeyim ben?